Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Forza Motorsport'tayız. Ne zamandır oynamıyordum. Şu an bir online oyuna giriyorum. O yüzden böyle arka planı siyah olarak görüyorsunuz. Manuel vitesimi aldıktan sonra dedim ki bir Forza patlatalım. Zaten kapak fotoğrafında büyük ihtimalle görmüş olabileceğiniz gibi bir Porsche'um var. Porsche'la beraber E serisinde yarışıyoruz. Yarışımız başlıyor. Şöyle hiç sıralama turuna katılmadım ki aracın gerçek performansını beraber görelim diye. Zaten çok kalabalık değiliz çünkü gündüz yarışıyorum. Ha bak bu da bizden ama yavaş kaldı o. Hoppa, sen ne yapıyorsun? Sakin ol şampiyon. Bu miniler acayip hızlılar şeyde. E serisinde. Ama bu arkadaş biraz deli kullanıyor. Neyse, arka tarafı geçtik. Önde bir şey var kaçan. Ona yetişebilir miyiz bilmiyorum. Nereye gitti ya o mini? <laughs> Evet, cezayı da yedi. Sanki çok kullanmayı bilmiyormuş gibi. Vites atma gayet zevkli oluyor. Debriyajlı kullanmıyorum şu anda. Daha o kısma gelmedim. Miniler virajları çok iyi alıyor. Ama düz yolda o kadar hızlı değiller. Gördüğüm kadarıyla. Evet, bu virajı hiç sevmiyorum. Sürekli dışarıya çıkıyorum ve önümüzdeki araçta biraz dışarı çıktım. Mini'nin gidişe bak. Ova! <laughs> Ben şöyle sağdan sağdan kaçayım. Arkadan bir şey de çok hızlı geldi. Öndeki arkadaşı kaçırdık. Öndeki gitti. Ah yapma ya. Dışa açıldım biraz. Hemen geldiler. Oo, CRX. Vay, bu dörtlü güzel kapışıyoruz. En öndeydim, en arkaya düştüm ama olsun. <laughs> Benim araç da biraz yüklü, o yüzden fena gitmiyoruz. Virajlarda falan gayet iyi bu Porsche ama düz yolda daha iyi olan araçlar var tabii. Şu virajı güzel alabilirsek. Öndeki de Porsche. 914 müydü neydi? Ama yol vermiyor.
Hayır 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 ya. Mini içeriden geçecek yine. O ceza verdi bir de.
Top time penalty is about a second.
Hey Allah'ım ya. Videoyu gündüz çekiyorum arkadaşlar. Gündüz olduğu için de çok fazla online giren yok. Belki de benim gibi yaşı büyük olanlar giriyordur sadece. Şu virajı iyi alsak. Heh. Şöyle biraz içeriden kapatmamız lazım. Güzel. İkinci vites hala beni rahatsız ediyor. Yani şu koluma geliyor ikinci vites. Onu bir türlü ayarlayamadım. Mini çok feci sıkıştırıyor. İçeriden dalacak yine, evet. Tahmin ettiğim gibi. Neyse ki çarpmadı. Lastikleri falan var. Minicik. <laughs> Tam adı gibi mini. CRS'i de kaçırdık. Bu arkadakilerin... Aa, arkadakinin cezası yok. İşte o kötü oldu. Ay burada frene basmıyordum ki ben ya. Ulan virajı kaçırdım. Yanlış viraj. Şurası sandım orayı. Neyse daha tur var önümüzde. Sanki CRX de biraz kaçırdı gibi ama yine de gidiyor adam. <clears throat> Valla bir de hangi araç var çok merak ettim. Bakmamıştım. Birinci araç bayağı kapattı yani. Hepimiz E serisindeyiz. E serisi olduğu için 300 puana kadar aracı güçlendirebiliyorsunuz. Burada bir hafif kasma da oluyor bilgisayarda. Yanlış görmüyorsam. O yüzden de biraz sıkıntı çıkıyor. Ya abi ne kadar kaydın? Nasıl bir kaydın ya? Neyse ceza vermedi Allah'tan. Arkada yine bir şeyler oluyor <laughs> anladığım kadarıyla. Biri pardon falan dedi. Düz yolda bu şey beni geçemiyor. Mini zaten geçemiyor. Ama virajlarda onlar sanki biraz daha iyiler gibi. Hızlı olan virajlarda benim aracım iyi. Ama yavaş virajlarda sanki onlar bir tık daha şey yapıyorlar gibi. Özellikle Mini'nin virajları çok iyi. Şasi çok aralıksız. Herhalde onun da etkisi var. Yani ön lastik, arka lastik dip dibeler. Lastikler de küçücük. Gokart gibi gidiyor. Sondan bir önceki tura girdik.
Bu arada merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Truckers of Europe 3'e güncelleme geldi biliyorum. Aşağı yazacaksınız. Ama bana gelmedi. Ben belki bugün onun videosunu yayınlarım diye hatta sabaha kadar bekledim. Hani sabah çekiyorum şimdi videoyu, bu videoyu da. Dedim belki sabah gelir. O zaman çekerim. Ama yok, sabah da gelmemişti. O yüzden eğer akşam gelmiş olursa belki canlı yayın yaparız arkadaşlar. Canlı yayınları, videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Bak burada dibime kadar giriyorlar. Ondan sonra ben burada açıyorum arayı. Temiz yarışıyor ama arkamdaki araçta. Mini çok temiz yarışmadı başlangıçta. Bir böyle attı kendini oralara buralara. Ama genel olarak temiz bir yarış olacak gibi duruyor şu ana kadar. Vay, bu virajı ilk defa olması gerektiği gibi aldım galiba. Evet. Evet, sanırım ilk defa virajı düzgün aldım. Zaten süremden de göreceksiniz. Eksi 500 şey oldu. Düşürdüm kendi süremi.
One more lap.
Ve artık son turdayız. Bu turda daha dikkatli olmam lazım. Arkaya bir boşluk bırakmamam lazım. Sürekli kontrol de ediyorum. Evet, bir tık daha iyi geldim buraya. Zaten düzlükte toparlayacağım ama şu virajı da düzgün alırsak. Yapma, yapma, yapma. İşte bu kötü oldu. Aha. Mini yanımdaymış. O da ona vurdu. Pardon. Şöyle bir geçeyim. Onlar sürttürüyorlar yine birbirlerine. Onlar bütün yol boyu kapıştılar zaten. Çarpışa çarpışa bir hal oldular. Evet, şimdi burada son virajdayız galiba artık. Bu virajı biraz düzgün alabilirsem yarışı 3. bitirip kupamı alırım. İçeriden girmeye çalışanlar var. Aa, benim 80 cezam var. Cezam 80 ama Mini'den 30'dan daha fazla şey yaptığım için bence 3. oldum. Yes be yes. <laughs> 3. oldum. Biraz zorlu bir mücadele oldu ama yine de güzel yarıştık. 914'müş, evet. Doğru bilmişim. Önde de Mazda Cosmo diye bir araç varmış. CRX de bayağı güzel kaçtı. İlk başlarda kötüydü ama zaten şeye bakarsanız, sürücü puanına bakarsanız en düşük benim arkadaşlar. Yani diğerleri bayağı yüksek. Hepsi benden daha iyi şoförler veya en azından daha fazla tecrübeleri var oyunla ilgili.
Great race. P3.
Benim daha 200 seviyem.
3 sırada yükselmişim gibi gözüküyor. Diğer arkadaşları düşürmüşüz aşağıya. Ama manuel, evet, araçta buymuş. Manuel gerçekten çok zevkli oluyor. CRX güzel olmuş. Bu da Cosmo. İşte ben. <laughs> Bob Buffett ikinci oldu. Bu Fifth Axis'te birinci olan pilot. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer yapabilirsem bu akşam canlı yayında Truckers of Europe 3 oynarız. Yani bana güncelleme gelmiş olursa eğer. Ama gelmediyse yapabileceğim bir şey yok. Geldiği zaman oynarız. Belki cumartesi gelir. Yani herkese aynı anda gelmiyor güncelleme. Çünkü bir anda hepsini birden yükleyemiyorlar anladığım kadarıyla. Ama güncelleme gelir gelmez ben de onun hem videosunu çekmeyi düşünüyorum. Olmadı canlı yayında beraber sizlerle etkileşim içerisinde oynamayı düşünüyorum. Bugünlük böyle kısa bir video olsun. Çünkü dediğim gibi aklımda başka bir şey vardı ama yapamadım. Hazır dedim manuel vitesim varken bir Forza patlatalım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.